Lives up to the atmosphere.
Selamünaleyküm canlarım. Bugün yeni transferimiz Shearer. Mükemmel oyuncu. üç yüz elli K'ya aldık.
First kick of the ball and we're away.
Bugün onu deneyeceğiz. Bakalım onunla bu ilk maçımız. Zidane, Zidane, Rodri, Rodri Miyama'ya ekledi. Miyama, Miyama iyi vurur oradan. Miyama, Miyama kaçırdı.
Wide.
Zidane gazı. Zinedine Zidane.
Zinedine Zidane.
Haydi çocuklar. Rivals'da görevimizi yapalım.
Close enough here.
Oo, orada adam iyi geldi. Hükminson içeri atar mı veya vurur? Vurur.
one nil already.
Evet arkadaşlar, bak bir de gol sevinci yapıyor. Bu adamın hayatında yaptığı en büyük hata olacak bu gol sevinci.
Well, we could see it really going into pinpoint delivery into the danger zone, but there was still plenty to do, to be fair.
Başladık. Yeni transferimiz, büyük umutlarla aldık.
Hit it with lots of pace, lots of power.
Manyak geçti, hadi be.
Just can't react in time.
Saliba araya girdi.
It's a really good strike.
Saliba. Neto. Cole. Şimdi Marco Guiu orada, Saliba okudu adeta hata. Rodri, Miyama. Şimdi yeni transfer Zinedine Zidane.
Shearer.
Zidane bir daha atmak istedi, geçmedi.
The possession now.
Rodri hemen geldi aldı. Şimdi Zidane Miyama'ya gitti de Miyama.
It's a wonderful piece of anticipation to stop the danger.
Hadi be Miyama. Az bir kalıplı olsa Miyama çok iyi de. Küçücük kalıyor ya. Olsun. Moral bozmak yok çocuklar. Neres?
Zinedine Zidane.
Neres? Orada Hükminson. Hükminson. Bizim orada Carlos Alberto.
Well, he's lost the ball, and any chance is gone.
Yedi adeta adamı. Zinedine Zidane. Maicon. Maicon. Oldurave.
Saeed Al-Owairan.
Oldurave. Yeni transfer.
Shearer.
Hocam.
Possession lost just at the point of something happening.
Yeni transfer güzel ama çok ağır. Şutları çok iyi sadece. <laughs> Olsun. Carlos Alberto. Şimdi yeni transferimizi aldı. Miyama. Miyama. Yeni transfer. Zidane'a. Zidane. Attı yaptı gridisini. Zinedine Zidane. Baba ya, bu bizim için bir babadır Zinedine Zidane.
Gets going again.
Hükminson. Demiştik adamın yapacağı en büyük hata gol sevinci. Ashley Cole, Rodri. Rodri, Zinedine Zidane'a. Zidane yanlış tarafa döndü. Olsun. Olsun Zidane morali çok ağır kalıyor. Maicon da ağır kaldı.
Kick.
Olsun, orada Carlos Alberto var. Carlos Alberto o da mal oldu.
Zinedine Zidane.
Zinedine Zidane. Zinedine Zidane.
Pedro Neto.
Neto. Neto. Neto. Neto manyak geçti ama orada mal gibi vurdu. Bu arada arkadaşlar Zidane'ın hiç evlenmediğini biliyor muydunuz?
Got plenty of it. Whistled wide.
Böyle bir haberimiz var.
Muhabir arkadaş söyledi. Miyama şimdi indirdi.
Rodri.
Rodri bir daha Miyama'yı gördü. Miyama. Miyama. Yeni transfer Dudek.
Easily stopped by the goalkeeper.
Dudek. Evet şimdi kla- klasik bir kornerimizi kullanalım.
Maybe an opportunity to get their nose in front with this corner.
Miyama iyi kullandı.
Right at the edge of the box.
Xabi. Xabi Alonso lan yanlış yere attık ama neyse olsun. Orada şimdi yeni transfer iyi vurur.
Shearer.
Attı, yeni transfer kredisini de attı. İlk gol, ilk kredi. Yeni transferimiz Alan Shearer.
Finish, you have to say.
Manyak bir oyuncu. Şutları efsane.
Takes a little off it, off the pace instead.
Her vurduğu giriyor. Gueye, Neres, Maicon, Zidane, harika başladık.
It was like a chance.
Coaches need to keep the ball better.
Yeni transferimiz gördü şimdi Oldravin'i. Oldravin'in pası geçmedi olsun. Xabi Alonso. Bir daha Oldravin.
Making decent progress here.
Yeni transferimiz Zinedine Zidane. Zidane iyi vurur. Zidane! Baba attı, taklasında yaptı Zinedine Zidane.
Incredible!
Zinedine Zidane. Heung-min Son şimdi. Neto. Neto Rodri. Çok iyi başladık. Xabi Alonso. Oldravin. Güzel gördü. Miyama. Yeni transfer. Yeni transfer attı. Peş peşe yağdırdı golleri. Attı. Süsünü de attı Cristiano Ronaldo misali. Ama maçta demedik mi adamın ilk golünde? Biz bu adamı pişman edeceğiz o gol sevincini yaptığına.
It's the but scoreboard tells you all you need to know.
Ettik mi ettik mi ama ama yanlış yere. Olsun, moral bozmak yok. Eşlik gol hocam.
On the way
Hocam offside var mı? Courtois açılmalı.
the keeper switched on and ready.
Reis açılmalı. Şimdi Maicon.
Zidane.
Maicon. Zinedine Zidane. Zinedine Zidane. Yeni transferimize.
Now with Michael.
Yeni transfer Oldravi.
Al-Owairan.
Oldravi'nin ayağından çok açtı Oldravi.
Nutmegs regain possession.
Harika girdi Xabi Alonso. Neres. Şimdi Xabi Alonso. Oldravin. Çok iyi sırdırdı.
Looking to a useful position here.
Pasını da aktardı Maicon'a. Maicon girdi içeri. Maicon dışarı çıkardı. Çok kötü şut. Yeni transfer önünde kaldı. Vuramadı Carlos Alberto müdahalesi var orada. Zé Roberto. Şimdi ilk yarı bitti arkadaşlar.
That'll do it. The end of the first forty-five minutes here.
Güzel bir ilk yarı. Çok güzel bir ilk yarı. İkinci yarıda görüşmek üzere. Evet.
And we're off for the second half.
Şimdi ikinci yarı başladı. Gueye. Gueye. Pablo Neto. Neto. Zé Roberto. Mükemmel pas. Orada bir offside taktiği yemedi. Pas atmadı. Neto. Neto orada Saliba var. Saliba. Saliba aldı ama faul diyor hakem. O bayrağı indir hakem.
It's a challenge, and the ref blows for a free kick.
Evet bakalım serbest vuruş kullanacak. Kısa pas atmasını bekliyoruz. Ama kaleyi vurmayı tercih etti büyük ihtimal. O da atladı. Neler oluyor? Ama orada eşlik gol. Akıllı eşlik gol.
To gain possession.
Miyama. Şimdi eşlik gol. Miyama bir daha gitti dedi.
Chance for them to go now.
Harika pas bunlar. Eşlik gol. Eşlik gol.
Çalımını attı. Bizim adamı. Faul yok diyor hakem. Oyna dedi, görmüyorum dedi ben. David Neres. David Neres, Son, Carlos Alberto iki defa müdahale. Manyak bir oyuncu Carlos Alberto. Olduravi. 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 Güzel geçti. Hoca penaltı yok mu? Dışarı. Zinedine Zidane. Zinedine Zidane. Evet, adamın çıkmasını bekliyoruz ve çıktı. Çıktı. Korktu, çıktı. Evet arkadaşlar, bugün de bu videomuzda rakibimizi tilt etti. Ayar verdik. Ayarımızı verdik baba. Adam gol sevincini yaptı. Ayarımızı verdik. İnşallah Allah'ın izniyle Rivals ikiye de çıkacağız. Bugün çıkacağız inşallah. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup like atarsanız da çok mutlu olurum. Hadi Allah'a emanet, görüşürüz.